Gençler hepinize merhabalar. M S Ö bu pazar günü M S Ö sınavı var biliyorsunuz. Ben de bu hafta bütün öğrencilerime son beş yıldaki T Y T ve M S Ö'ye çıkmış M S Ö'sü olan ödev verdim. Öğrencilerimin neredeyse yüzde doksan beşi iki bin yirmi bir T Y T'de dokuzuncu soru olan bu soruyu çözemediklerini görünce bu videoyu çekmeye karar verdim. Neredeyse tamamı bu soruyu çözememişti. Çözenler de çok çok uzun yollardan gitmişti. Şimdi size çok pratik bir çözüm göstereceğim arkadaşlar. Şimdi benim huyumu biliyorsunuz, bir soruyu çözmeden önce onu model sorularla gösteriyorum. Şöyle bir model soru göstermek istiyorum. İlk önce şöyle bir bilgimiz var. Yuvarlak içinde artıyla gösteriyorum. Mikrofon açık mı? Evet, kamerada kayıtta. Tamam. Arkadaşlar y küçük eşit x artı iki doğrusunu çiziniz dediler. Biz bunu çizelim. Ee, y'ye sıfır ver. X'i kaç? Eksi iki. Ee, x'e sıfır ver. Y'si iki geldi. Şuradan geliyor. Tamam. Peki orijinden sıfıra iki, orijin sıfıra sıfırı yazdığımız zaman şurada sıfıra sıfırı yazdığımız zaman orijin bunu sağlıyor. Sağlıyorsa biz bu doğrunun nesini alıyoruz? Alt bölgesini alıyoruz. Peki şimdi başka bir doğru çizelim. Şimdi başka bir doğru çizelim. Bu sefer de y büyük eşit x artı iki doğrusunu çizelim. Gelin şu benim koordinatlarım y ekseni, x ekseni siyahla gösterelim. X'e sıfır ver, y'si iki, y'ye sıfır ver, x'i eksi iki. Doğruyu şöyle çiziyorum. Peki bu sefer de sıfıra sıfırı yazdığım zaman burada sıfıra sıfırı yazdığım zaman analitik geometri notlarından hatırlıyorsunuzdur. sıfıra sıfır yazdığım zaman sıfır büyük eşit iki geliyor. sıfır büyük eşit iki geliyor. sıfır ikiden büyük mü? Hayır. O zaman doğrunun olduğu tarafı değil olmadığı tarafı tarıyoruz. Orijin tarafını yazdığımızda yanlış bir şey geldi. Dolayısıyla orijin olduğu tarafı değil diğer tarafı tarıyoruz. Peki buradan çok önemli bir sonuca ulaştık arkadaşlar. Aman tanrım, çok önemli bir sonuca ulaştık. Şunu daha yakışıklı çizeyim. Şöyle bir sonuca ulaştık. Şimdi eğer ki y'nin katsayısı pozitifken, y'nin şu katsayısı pozitifken küçük eşit derse, bakın şurada olduğu gibi y'nin katsayısı pozitif artı bir. Pozitifken küçük eşit durumunda alt tarafı tarıyoruz. Büyük eşit ya da büyük durumunda üst tarafı tarıyoruz. O zaman bunu yazalım. Y'nin katsayısı pozitifken, şurası pozitifken küçük eşit durumunda nereye tarıyoruz? Alt tarafı tarıyoruz. Y'nin katsayısı pozitifken büyük eşit durumunda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Üstü tarıyoruz. Şunlar birbirine yakın kelimeler. Altken aşağısı, büyükken büyük olan taraf, üst tarafı tarıyoruz. Burasını biliyorsak soruda artık işimiz çok kolaylaştı. Kendimi şöyle biraz küçülteyim. Kendimi küçülteyim. Bana yer lazım. Şöyle çektim. Mavi renkte devam ediyorum. Peki o zaman şu soruya bakalım arkadaşlar. Bu soruda şunu görmeniz lazım. İki doğrunun da alt tarafı taranmış. İki doğrunun da mesela sadece şunu gör. Bunun bu tarafını taramışsın. Mesela şu D bir doğrusu olsun, D iki doğrusu olsun. D birin alt tarafı taranmış. Şimdi e, D ikini D ikiye bakıyorsun. D ikinin de alt tarafı taranmış. İki doğrunun da ikisinin de D bağlacımız ayrı. İkisinin de alt tarafı taranmış. Peki o zaman şöyle yapalım. Taranmış. Yanlış yazdık.
Biraz acelem var. Birazdan öğrenciler gelecek. O yüzden acele ediyorum. Şimdi şu, o zaman şu ifadede küçük eşit durumunda şu x artı a'y, x artı a'y küçük eşit b durumunda, bu küçük eşit durumunda küçük eşitte alt taraf ne zaman taranıyordu arkadaşlar? A pozitif olduğunda. Demek ki buradan A'mız pozitif. Tak. Çok seri bir biçimde bunu hızlı bir biçimde görebiliyoruz. Peki devam edelim. Diğer doğruyu yazalım. Diğer doğruyu yazalım. X artı C'ye, X artı C'ye küçük eşit D. Şimdi güzel kardeşlerim, ayağımı gazdan çektim. Daha yavaş konuşacağım. Büyük eşit durumunda y'nin katsayısı pozitifken üst taraf taranıyordu. Demek ki y'nin katsayısı negatif ki alt taraf taranmış. Oo. Buradan A ve C'yi çok hızlı buluyoruz. Buradan A ve C'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok hızlı bir biçimde buluyoruz. Tamam. Peki son darbe geliyor. Son darbeyi de hiç yapmadığım şu renk. Renkler karışmasın, şununla yapacağız. Arkadaşlar iki doğru da bakın şöyle şekli yaklaştırdığımda iki doğru da x eksenini negatif bölgede kesmiyor mu? İki doğru da bakın şuraya bakın. İki doğru da şurası da ikisi de iki doğru da e, y dedim pardon özür. X eksenini x eksenini negatif bölgede kesiyor. O zaman şu soruda sorunun şu kısmında e, birinci doğruyu yazıyoruz. Biz grafikleri çizerken ne yapıyorduk? Eşit gibi çiziyoruz. X artı y eşittir B doğrusu. Bir de x artı c'ye eşittir D doğrusu diyoruz. Peki burada güzel kardeşlerim bir doğrunun x'i kestiği yeri nasıl buluyoruz? Y'ye sıfır veriyoruz. Gel burada y'ye sıfır ver. X eşittir B geldi. Demek ki B sayısı sıfırdan küçük. Hemen bunu yorumladık. Şurada da aynı şekilde y'ye sıfır veriyorum. X eşittir D'ye geldi. Yine aynı şekilde x de negatif bölgede kestiği için D'miz de negatif geldi. O zaman A'mız artı diğeri eksi geldi. Sorumuzun cevabını ne bulduk? A şıkkı olarak bulduk. Sorunun çözümü hani bir beş dakikaya doğru gitti. beş dakikaya birazcık geçti görüyorum. Ee, hani bir mantığı vermeye çalıştım. Böyle bir soru geldiğinde şuna bakacağız. Sorudaki en kritik cümle şuydu. Y'nin katsayısı pozitifken Y, Y'den gidiyoruz. Yalnızlığın Y'si. Y'yi yalnız bırakıyorum. Y'nin katsayısı pozitifken küçük eşiti aşağıya arıyorum. Büyük eşiti de üst tarafı tarıyorum. E bakıyorum iki doğrunun da alt tarafı taranmış. Oo, burası dehşet. Burası çok güzel. O zaman şu küçük eşit durumunda alt taraf ne zaman taranıyordu? Demek ki A pozitif. E diğer doğruda da büyük eşitti. Büyük eşitte normalde y'nin katsayısı pozitifken üstü tarıyorduk. Aşağısı tarandığına göre C negatif dedik. Sonra gerisi de x'i kestiği noktalardan soruyu bulduk arkadaşlar. Ee, çok dar bir zamanımda bu videoyu yayına koyacağım arkadaşlar. Emeğe saygı. Ee, videomu beğenirseniz beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, yakın çevrenizde paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler.